Merhabalar sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlar. Geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni ay, yepyeni ayın ilk haftası. 1-7 Eylül haftası. Evet, ay tutulması. Hayatınızda hangi konular ana gündem olacak, detaylar ne şekilde yaşanacak? Soru cevapla birlikte haftanın tavsiyesi videoda yer alıyor olacak. Lütfen odaklanınızı, uyumlanınızı rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlar, sizler de hoş geldiniz kanala. Biliyorsanız güneş, yükselen ve ay burcunuza göre kanalımdaki videoları haftada 2 defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Verdiğim güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda benim rehberliğimde nasıl bir aydınlanma yaşadığınızı ve nasıl bir yolculuğa çıktığınızı videolarımı izledikçe anlıyor olacaksınız tabii ki. Bu anlamda abone olmayı, bildirimleri açmayı, izledikten sonra da emeğe saygı açısından da lütfen güzel beğeni ve yorumlarınızı kanala bırakmayı ihmal etmeyiniz. Destek veren, YouTube'da hype önüne çıktığında destek için gönderen, ayrıca teşekkürler hediyelerini gönderenlere, kanalımı paylaşanlara, çok güzel yorumlar yapıp destek verenlere çok çok teşekkür ediyorum. Yorumlara yetişmeye çalışıyorum. Seanslar çok yoğun olduğundan bazen size cevap veremeyebilirim ama görebildiklerime muhakkak ki orada bir şekilde yetişmeye de çalışıyorum. Bilginiz olsun. Evet. Sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlar, 1-7 Eylül haftası sana neler getirecek? Hayatında hangi döngü var? Ay tutulması hayatına ne diyecek bakalım senin? Sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlar, 1-7 Eylül bakalım neler anlatıyor size. Öncelikle genel anlamda iletişim kabiliyetinizin yüksek olacağı bir haftayla birlikte kendinizden emin olacağınız, ben her şeyi yaparım, başarırım, hallederim, üstesinden gelirim, kendime çok inanıyorum, yapabilirim dediğiniz, manipülasyon altında kalacağınız bir hafta. Kendinizi güvene almadan hiçbir adım atmayınız. Maddi manevi güvene almadan kendinizi adım atmayınız. Manipülasyon yapayım derken manipüle edileceksiniz, haberiniz olsun.
Pazartesi günü gündeminiz 3 aydır hayatınızda beklentilerinizin cevap bulmadığı konular gündem olurken 3 ay içerisinde yaşadığınız bir ihanet, aldatılma ya da beklenen herhangi bir şeyin gerçekleşmemesiyle kalbinizin kırılması tekrar gündem olacak görünüyor. Lütfen pazartesi günü hayatınızla alakalı başkalarından beklentilerinizi yüksek tutmayınız. Beklemediğiniz bir söz bile duyabilirsiniz. Salı günü gündem. Kısmetler ve şanslar. Bir şans ve kısmet ayağınıza gelebilir. Bekarsanız birisi size duygularını açabilir. Siz de birine duygularınızı açabilirsiniz. Ve birisi diyelim ki iletişim numaranızı ya da sosyal medyanızı isteyebilir. Ya da bir şekilde hayatınızda bir şans ve kısmet kapınızı çalarken sizden de bir karşılık isteyecek görünüyor. Biri sizden bir şey isteyecek, bakalım salı günü. Çarşamba günü önündeki 4 yıl boyunca hayatında istikrar ve iradeni koruman gereken döngüye başlamış bulunuyorsun. Para harcamaları, kendi hayatındaki kariyer durumu, çok fazla sosyalliğe adım attıysan artık onu bırakman gerekliliği, iradeni korurken hayatında bir tek hedef üzerinden belirlemen, ilerlemen gereken 4 yıllık döngüye çarşamba günü başlayacaksın. Çarşamba günü paranızı koruyunuz, kariyerinizi koruyunuz. Özellikle hayatın şu andaki sizi bulundurduğu statünüzü koruyunuz. Detaylara bakacağız. Perşembe günü duygular şelale olmuş, okyanus içinizi böyle dalgalarla dövüyor. Bir konuda artık kendi kendinize duygularınızı yükseltiyorsunuz, dindiriyorsunuz ama duygulardan vuruluyorsun sevgili aslan. Aslında duygular seni bir yerle yeksan ederken bir de belki de şaha kaldırıyor. Perşembe günü kendini duygu anlamında toparlayacağın, görselliğini yükselteceğin, havaların 1500 olacağı belki de etrafa, insanların da sana öyle imrenerek baktığı bir gün olacak. Çünkü duygularına sahip olman gerekliliğini öğreneceksin. Cuma günü gündem. Sizden yaşça büyük olan kişilerin dikkat çekici açıklamaların hayatınıza yansıması, bir liderin ya da iş yerindeki bir yetkilinin dikkat çekici sözleri söylemesi hayatınızın gündemine oturabilir. Sizin cuma günü ayrıca birilerinin dikkatini çekmek için ya bir söz söyleyeceksiniz ya da bir hamle gerçekleştireceğiniz durum olacak. Bakalım. Bunu kendinizde tam bir dikkat çekmek için yapacağınız görünüyor. Şov gibi. Cumartesi günü aşk macerası içerisinde düşebilir sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlar. Duygusal olarak fırsat olarak gördüğünüz bir olayın peşine takılabilir ya da kısa bir aşk macerasına düşebilirler.
Bir fırsat da hayatınıza yansıyacak. Dur ben bunu kaçırmayayım, değerlendireyim dediğiniz bir durumda olacak hayatınızda. Pazar günü çok önemli konular gündemde. Gerçekten önem verdiğiniz, bazen içsel sizi öfkeye sürükleyen, bam telinize basılan dediğiniz, değer verdiğiniz önemli konu gündeme geliyor. Pazar günü bazen içinizdeki volkan o kadar parlıyor ki kendi istek ve heveslerinizle dilin kemiği yokken karşı tarafı kırıyorsunuz ya. Bazen de aslında bir fikir çatışması, kuşak çatışması yaşıyorsunuz ya. Birilerine derdinizi anlatırken içinizdeki hevesin anlaşılmamasıyla yaşadığınız öfke de olur bu geçmişe dair. Bayağı bir yoğun gündem, pazar günü önem verilen konular ama sizi biraz tabii ki gerçekten hani böyle hafif sinirlendirecek konular da olabilir. Çünkü çok önemli konular olacak. Pazar günü gündem, çalışma hayatı, ekip arkadaşları, içine dahil olduğunuz grup arkadaşlarınız, sosyal çevreniz, biraz da hayatınızda aslında bir grubun içerisine girmek istiyorsan, birileri beni kabul etsin, işte şu gruptaki kişilerle arkadaş olayım ya da bu çalışma hayatındaki şu ekibin içine dahil olayım, bu grup beni alsın dediğiniz bir durum varsa bir anlamda bu da olabilir. Bir bakmışsın yeni bir işe kavuşmuşsun. O işte ekip arkadaşlarınla tam da bir aslında grup şeklinde birbirinize tutunarak güzel işler yapacak konuma geleceksiniz 1,5 ayda. Şu an çalıştığın iş yerinde senin ekip çalışmanın hayatına getireceği güzellikler olacak. Eski okul arkadaşlarınızla bile karşılaşmanız mümkün olurken pazar günü eskiden görüştüğünüz grubunuzla temasa geçmesi de söz konusu olacak bazılarınızın. Oradan sanki sizi daha sosyalleştirecek, daha yeni çevrelere sokacak etkiler altına gireceksiniz. Farklı çevrelere girmesi de söz konusu bazı aslanların. Bakalım detaylarda hangi ayrıntılar yer alıyor olacak. Sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlar. Pazartesi günü eğer ki sen kendinde estetik bir güzellik yaptırmayı düşünüyorsan, bir dokunuş yaptırmayı düşünüyorsan istediğin gibi olmayacak. Onun için uygun bir gün değil. Pazartesi günü gidersin kuaföre, saçını bir model yaptırmak, bir renk yaptırmak istersin. İstediğin gibi olmayacak. Buna dikkat etmelisin. Pazartesi günü Gidersin terziye bir kıyafet diktirmek istersin, istediğin gibi olmayacak. Pazartesi günü partnerine karşı gücünü uygulamak isterken lafı işitmiş de olabilirsin. Bak dedim ya, manipüle edeyim derken manipülasyona da uğrayabilirsin. Dikkat etmelisin. Gücünüzün ayarını bilemiyorsanız pazartesi günü partnerinize karşı lütfen şov yapmayın. Çünkü beklentiniz cevap bulmayacak. Bu anlamda lütfen gücü kendi hayrınıza kullanınız ama estetik dokunuşlar ve güzellik için uygun bir gün değil sizin açınızdan. Salı günü geçmişte çok pişmanım ya da sizin çok pişman olduğunuz bir şey varsa ikinci bir şans gündemde diyor. Bir ilişkide ikinci bir şansın gündeme gelmesi, geçmişte eğitim hayatında yarım bıraktığın bir durum varsa şansın tekrar yüzüne gülmesi, tekrar o eğitime devam etme şansının olması, geçmişte yaşadığın bir ilişkiden duyduğun bir pişmanlık varsa da yeni bir ilişki çıkarsa bir daha aynısını yapmayacağım diyorsan da salı günü yeni bir aşkın da kapını çalması söz konusu. Geçmişin karmasının aynısını yaşamak istemiyor ve pişman olmak istemiyorsan salı günü karşına çıkan her türlü iş ve aşk şanslarını ve eğitim şanslarını ona göre değerlendirmelisin. Çarşamba günü gelen bir haber, alacağın bir haber hayatında etkili olacak açıkçası. Bir ilişkide istikrarlı olup olmadığınızla alakalı bir gündem söz konusu olacak. O ilişkiye devam edip etmeyeceğiniz, aldığınız kararı uygulayıp uygulamayacağınız, bazı aslanların 4 yıllık fakülte hayatlarının gündemlerine gelmesi ve oradaki haberin hayatına gelmesi. Ayrıca bazılarınız için ise ilişki hayatındaki duygu alışverişinde senin biraz nötr kalman söz konusu. Biraz ruhsuz takılacaksın gibi orada. Ayrıyetten. Perşembe günü gündem. Havalar 1500, bir işin var, bir yere gidiyorsun halletmek için perşembe günü uygun, hallet. Ama sakın oradaki insanlarla egonu tatmin etmek için konuşmalar yapma. Sakın perşembe günü bir hizmet sektöründe halledilmesi gereken, onay alman gereken bir işle alakalı bir görüşme yapıyorsan da duygularını çok sakin tutmalısın. Kesinlikle duygu yükselişi olup da nabız yükselişi olmasın. Orada tam tersi olaya dönebilir.
Duygulara iyi sahip olursan, iyi yönetirsen diyor açıkçası. Perşembe günü her işini halledebilirsin. Bir yerin satışı, bir evrakın onaydan geçişi ya da hizmet sektöründe halledilmesi gereken bir işini de rahat yapabilirsin. Nabza göre şerbet vermen gereken bir gün. Perşembe günü. Cuma günü. Bazı aslanların kendi özel hayatları ile ilgili karşıdaki partnerine ya da ilgisini çekmek istediğin kişiye ben yakın bağlar oluşturmak istiyorum aslında. İşte bu ilişkiyi ciddiyete dökmek istiyorum aslında. Sadece o kişinin ciddi, yalnız dikkatini çekmek için yapacaksınız siz bunu. Evet, bu ilişkiyi birbirimize yakın hissediyoruz. Aramızda bağlar var. Bununla ilgili ciddiyete dökebiliriz. Yapacağın şeyi söyle ama. Burada sadece o kişinin dikkatini çekmek için konuşacağın görünüyor Cuma günü. Sadece yakın bağlar oluşturmak için insanların dikkatini çekme eylemine gireceğiniz, hatta özel hayatınızda da bunu kullanacağınız bir hamle görünüyor açıkçası. Eğer evliyseniz de evlilik içerisinde böyle kendini anlatmak, önem verdiği konuya dikkat çekmek, işte bir konuda açıklama yaparak aslında aile içerisinde ya da kendi değer verdiği aile kavramını korumak amaçlı dışarıya şunu yaparım bunu yaparım diye bir konuşma yapacaksınız ama yapmayacaksınız onu aslında. Sadece öyle kendinizi korumak için söyleyeceksiniz ya da dikkatleri üzerinize çekmek için söyleyeceksiniz. Daha yakın bağlar oluşturmak için ya bunu partnerinize karşı yaparsınız, bu bir taktik olarak gördüm ben burada. Ya da aile içerisinde aileyi manipüle etmek için burada bir akıllı mantıklı bir hamle yapacaksınız. Cumartesi günü işte hayalimdeki aşkla karşılaştım deyip birisi böyle cumburlop o ilişkinin içerisine dalabilirsiniz. Ama içeride bir risk var. Bunu görüyor musun acaba? Gelip geçici bir hevesin peşinden mi koşturuyorsun? Yoksa gerçekten bu aşkı realiteye, gerçeğe dökmek için o riski alacak mısın? İşte cumartesi gündeminiz bu olacak. Şans geliyor ama içinde risk de birlikte geliyor burada. Pazar günü işte önemli konuşmalar, ilişkilerde. Bu ilişki ne olacak? Nereye gidiyor? Ciddiye binecek mi? Ya da bir şekilde birbirinize verdiğiniz sözler tutuldu mu tutulmadı mı? Bana tutacağın sözler ver denen konu olurken yeni aşkın gündeme oturması, var olan bir aşk hayatınız varsa da bu aşkın canlanması için asıl önemli olanın sizin sözünüzü tutup tutmadığınız konusu gündeme gelecek. Ve siz hayatınızda partnerinizle tam bir ekip gibi olabileceğinizi fark edip onun bir hazine olduğunu fark edip kaybetmek istemeyebilirsiniz. Ya da içinde bulunduğunuz çalışma ekibinizin, işinizin, kariyerinizin ya da ailenizin hazine olarak değerini anlayabilir ve kaybetmek istemeyebilirsiniz.
O kadar meraklı gözler sizi bu hafta izliyor olacak ki bazıları diyecek ki hadi bir hamle yapsa da ayağını işte kaydırsak. Ya da bir şekilde birisi diyecek ki işte bir şey yapsa da onun için bir dedikodu malzemesi bulsak. Dikkat edin, bu hafta birileri farklı şekilde meraklı gözlerle hayatınızı ajan gibi takip ediyor olacak. Ve bu kişi bir şekilde hayatınızda açıkçası bir açığı var mı yok mu ya da bir şekilde onunla ilgili bilgi edinebilir miyim edinemez miyim diye de araştırmalar yapacak. Ve bu hafta siz de kendi hayatınızla ilgili şöyle bir dışarıdan bakacaksınız kendinize. İnsanlar beni nasıl görüyor? İnsanlar beni nasıl düşünüyor? Benim insanlarla ilişkilerim nasıl? Bir anlamda nasıl anlaşılıyorum karşı taraftan diye düşüneceksiniz. Ve stalklama eğilimi çok fazla. Birilerini inanılmaz stalk yapacaksınız görünüyor sosyal medyada. Soru cevaba geçelim bakalım. Sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlar. Bakalım. Gözün telefonda kimin haberini bekliyorsun? 1-7 Eylül. Sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlara başka neler yaşatacak bakalım. Evet. Öyle bir geçer zaman ki. Erkin Koray mı söylüyordu onu? Bu şarkı sizin için olabilir. Anılara doğru yolculuk, en güzel çocukluk zamanlarına dönüş, çocuk olmak isteyiş, mutlu olmak, anılara dönmek, anılardaki hayatı yaşamak istiyorum. Anılara seyahat var. Böyle diyeceksin ki işte öyle bir geçer zaman ki bir bakmışsın ki zaman o kadar hızlı geçmiş ki sen bu zamanda ne yaşamışsın, neredesin? Bu hafta onu düşüneceksin. Başka hangi enerjiler var? 1-7 Eylül haftasında sevgili aslanlara. Evet, kısa bir tatil size de iyi gelebilir aslında. Eğer tatil yapmayanlarınız varsa belki 3. günde ya da 3 günden sonrasında hayatınızda küçük bir mola vereceğiniz, arkadaşlarınız ya da belki de sohbetten keyif aldığınız kişiyle buluşacağınız ya da bir yerlere gideceğiniz, kafanızı dinlendireceğiniz durumlar olacak görünüyor. Ama unutmayın, tatil dönüşü sorumluluklar kaldığı yerden devam edecek. Ama tatlı bir mola veriş yaşayacaksınız bu hafta. Evet, başka hangi enerjiler var? Sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlara.
Evet, ruh eşini arıyor musun? Ruh ikizim gelsin diyor musun? Bak bu hafta geliyor. Ona göre hazinenin ne olduğunu anlayacaksın. Hayatındaki kişinin belki ruh ikizi olduğunu anlayacaksın. Belki de sen bekliyorsan da o ruh ikizi hayatına gelecek. Senin aynan oluyor partnerin aslında. Bu hafta onu anlayacaksın. Leblebiden leblebiyi mi anlıyor? Daha ben anlatmadan beni mi anlıyor? Ne demek istediğimi çok iyi anlayan bir partnerle birlikteyim diyecek bazı aslanlar aslında. Unutma, bu hafta aslında bir kişiyle buluşma yaşayacaksın. Bunu da zaten pazar günü görmüştüm biliyorsunuz ki. Yeni haftada ruh eşinle tanışabilirsin. Senin gerçekten ikizin gibi ruhen olan kişiyle hayatını birleştirme kararı alabilirsin. Gerçekten de partnerin de varsa eğer hayatında, aslında bu partner benim ruh eşim mi değil mi diye düşünürken bir bakmışsın aslında senin yansımanmış. Bunu da fark edebilirsin. Ama ruh eşiniz, istediğiniz partner hayatınızda ya da geliyor size, ona göre düşünün. Var mı benden bir tane diyorsun ya, var aslında işte. Evet, bu hafta hayatında kendi yolunu çizerken başkalarına da ışık olacağın gündemler söz konusu. Kendi ışığınla yolunu açarken yanındaki partnerine de yol gösterebilir, yöntem öğretebilir ya da arkadaşına da bir konuda aslında ışık tutabilirsin. Konuşulması gereken bir konu vardır. Oraya dikkat kesilirsiniz. O konu aydınlığa kavuşabilir bu hafta. Ya da birinin problemi vardır. Onun çözülmesi için bir fikir önerirsiniz. Bakmışsınız çözülmüş. Ya da hayatınızda bir şans ikinci elde edersiniz. Kendi yolunuzu çizmek için işte burada hazineniz size yol gösterebilir. Bakalım başka hangi enerjiler var? Sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlara. Evet, ikili insan ilişkilerinde ortalığı idare edeyim derken bir o yana koşturuyorsun, bir bu yana koşturuyorsun. Belki ailenle sevgilinin arasında mekik dokuyorsun ya da işinle sevgilinin arasında mekik dokuyorsun. Ya da işinle ailen arasında denge kurmaya çalışıyorsun. Bu hafta yine insan ilişkilerinde dengeye oturtacağınız durumlar olacak. Ortalığı idare edeceksiniz görünüyor. Yani. Ne şiş yansın ne kebap. O üzülmesin, bu üzülmesin. Orada tartışma çıkmasın, burada tartışma çıkmasın. Arada dengeyi bulacağınız durumlar olacak. Ya iki kişinin arasını yaparsınız ya da kendi hayatınızı dengeye kavuşturmak için insan ilişkilerinizi dengelersiniz görünüyor. İdare edeceksiniz birilerine.
Haftanın tavsiyesi sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlara haftanın tavsiyesi Eylül'ün ilk haftası. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin sebebi var diyorum sizin için. Pişmanlık ve hayıflanmalar neye yarar? Bırakın artık geçmişteki olanları. Eski çamlar bardak oldu misali. Kırılan dökülen ne varsa kalmıştır geçmişte. Elindeki imkanlara odaklan haftanın tavsiyesi. Bırak geçmişle uğraşmayı. Zaman makinesi mi icat oldu biz bilmiyoruz. Sen gideceksin, düzelteceksin orayı. İleriye odaklan. Geleceğe odaklan. Geçmiş pişmanlıkların sana bir fayda getirmeyecek. Hayıflanmayı da bırakmalısın. Şimdi önündeki zamana odaklanma zamanı. Geçmiş pişmanlıklarından aldığın dersle yeniye ve elinde kalan imkanlarla ilerleme zamanı senin için bu hafta. Evet, her zaman diyorum biliyorsunuz, etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftada 2 defa Güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Unutmayınız, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.